Dubai çikolatasına yüzde yüz daha güzel. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu çikolatayı deneyeceğiz. Bu çikolata çok zor aranıyormuş ama bizim bakkalda satılıyordu yani. E, bunda en çok dikkat edeceğim şey tadı. Yani tabii ki de tadı. Ve içindeki şu sosunun bolluğu. Hadi o zaman açalım. Şöyle şurada <laughs> açmamız için gösterilmiş. Böyle ikiye bölünüyor. Oh! Çok güzel açıldı arkadaşlar. Kokusu mükemmel kokuyor. Çikolatamızın sosu gayet bol herhalde çünkü çikolata birazcık kalın. Şöyle göstereyim sizlere. Şimdi en heyecanlı yeri kıralım. Şöyle görünüyor. Hmm, tadına bakalım. Şöyle koyayım şey. Tadı çok güzel. Tanesi bir, yani şöyle bir tanesi üç T L. Hmm, tadını beğendim ama öbür çikolatalardan çok fazla bir özelliği yok. Sadece yani şu kabı ve Dubai çikolatasına benzerliği var. Yani bence tadı çok güzel ama öbür çikolatalara benziyor. İçindeki şey de böyle tadı hafif hafif geliyor, çıtır çıtır. Ve yüz T L'ydi. Yani fiyat şey tadına göre bir tık pahalı ama yine de çok güzel. on üzerinden sekiz buçuk veriyorum. Güzel güzel.